Şu an sıfır kodundan birinci katın üst döşemesine çıkan merdiveni yapıyor arkadaşlar. Önce kolonları döküyoruz. Sonra kirici var. Kiriciyle beraber marşını çıkıyoruz. Basamaklarını yani. Yaptığımız depoların ofis bölümü. Şu an arkadaşlar demirciler alt ızgarayı yapıyorlar. Şapolarını atmışlar gördüğünüz gibi. Önce demiri yirmi ara bağlıyoruz. Sonra ortalarına on ara belirli ölçülerde demir atıyoruz. Projede gösterilen ölçülerde. Bunların da adı arkadaşlar Rusçası vertolyot, Türkçesi gizli kiriç. Bunlar betonun içinde döşemede kalacaklar. Şöyle bağlıyoruz. Ondan sonra kolon filizlerin içine oturtuyoruz. Şantiyemiz de böyle. Mesela bu Çijik denilen alışveriş merkezinin deposu. Bu Yandex alışveriş marketinin deposu. Yan taraftaki de Yandex. Bu da Ozon. Ozon'un depoları. Bu da Ozon'un devamı. Yeni üç tane yapılıyor. Onların devamı. Kontrolümüz gelmiş. Teknazor diyorlar burada Rusça'da. Şu an alt ızgaranın demirini teslim alıyor. Döşeme demiri.
Ona teslim ettikten sonra sepalarımızı koyacağız. Döşemenin üst ızgarasına başlayacağız. Önceden alt ızgarayı veriyoruz ki sonra demir komple bittikten sonra sıkıntı olmaz. Ondan sonra düzeltmesi zor oluyor. Alt ızgaraya ulaşmak çok zor. Uğraştırıyor adamı. Bu da bizim kepçemiz. Altta temeller döküyoruz. Temellerin üzerinde birebir kolon. Kolonların üstüne de altmışa altmış, iki metre yirmi santim. Bazen de iki metre seksen beş santim kolonlar döküyoruz. Bunların sonra da fabrikada dökülen özel kolonlar var. Gelip onlara ters giydiriliyor. Sonra da aradaki şu demirler kaynatılıyor. Fabrikadan gelen demirle bu demir birbirine ek yapılıyor. Firuz nasılsın? Buka nasılsın? Bunlar da perde betonları. Sonra bunların içleri komple şu seviyeye kadar şöyle dolgu oluyor. Şu an aşağıda temeldeyiz. Yaklaşık bir seksen dolgu oluyor. Artı bir seksen. Ondan sonra sıfır koduna geldikten sonra da üzerine çakıl dökülüyor. Çakıldan sonra da ince küçük mıcır, mıcırdan sonra da yer betonları dökülüyor. Toppingli yani silimli ilaçlı yer beton. Şu gördüğünüz yükseklik komple otuz santim arayla dökülüp sıkıştırılması, trambovkası yapılıyor. Trambovka dediğim sıkıştırma aracı. Her otuz santimde bir sıkıştırılıyor kum. Ta ki şu seviyeye gelene kadar, şu demirleri gördüğünüz demirlerle betonun bitiş seviyesine gelene kadar. İşte böyle arkadaşlar.